Evet. Bitcoin tekrar yüz altı K'ları test etti. yüz yedi K'ları. Bu kutu bandında bir geri dönüş söz konusu ama hacim düşük. Genel itibariyle yirmi iki Mayıs yirmi iki otuzdan itibaren bir düşüş eğilimine girmiş. Şöyle bir düşüş bandı içerisinde gidiyor giderken Trump'ın açıklamasıyla büyük bir kırılım gerçekleştirip yüz yedi K'lara kadar böyle bir wick, yani iğne attı. Tabi düşen trendin dışına taşarak gördüğünüz gibi bir geri deneme ama tabi düşen trendin alt çizgisine böyle bir temasla tekrar yüz yedi K'lara, yüz altı K'lara geri dönüş yaptı ve buradan yukarı doğru çıktı. Şurada bir on beş dakikalıkta, kırk beş dakikalıkta bir üçgen var. O üçgende beklenen oldu ve tekrar yüz yedi K'lara geldi, yüz altı K'lara geldi. Eğer hacim olsaydı, yani bunu şöyle düşünün. Şu Trump'ın açıklaması bir şekilde düzeltilmiş olsaydı belki kırıp yukarı çıkabilirdi ama onun demek ki yapmadıkları için tekrar bir kırılım, hacim olmadığı için şu an beklemede yani, ama genel itibariyle bir düşüş trendi gözüküyor. Fakat volüm düşük, hacim düşük, hacim yok. Tabii cumartesi pazar olmasının sebebiyle belki yer, yani bugün ve yarın bir düşüş eğilimi gelirse nereye kadar düşer? Şöyle bir kutumuz var şurada. Yani ilk başlangıçta yüz dört K'ları bir yoklayabilir. Daha sonra yüz iki K'lara doğru eğer düşüş devam ederse gidebilir. Aslında tam şurada şu düşüş eğilimini gördükten sonra bir o gün konuşmuştuk ama cesaret edemedik tabii.
Tabii fırsatları değerlendirenler pimpon topu gibi bir aşağı bir yukarı B T C'de değerlendirdiler. Şimdi durum bu. B T C abimiz bildiğiniz gibi piyasaya yön verdiği için diğer desteğe gelen coinleri de eğer yukarı giderse onlar da yukarı gider. Gitmezse onlar da kırılır, aşağı doğru iner. Toshi biliyorsunuz Coinbase borsasındaki C E O'nun kedisi. Bu çok güzel bir yerde duruyor. Ama ne olacağı belli değil. Yani buradan tak diye böyle bir yukarı vursa tatlı olmaz mı? Bence olabilir. Ama B T C'ye bağlı işte. Yani bu ben hazırım diyor. Aynı zamanda aşağıya da hazırım diyor. Bu da şuralara doğru böyle bir şu bölgeye doğru bir düşüş bekleriz. Şurası çok fazla tutacağını zannetmiyorum. Şurada zayıf bir yerde bir şey var. Evet. Ben beklemedeyim şu an. Durumun ne olacağını kestiremiyorum işin açıkçası. Ama şurada böyle bir tepki alıp şu an bir yükseliş var. Şu şeyden daha yüksekte. Bu da daha yüksekte. Bu da böyle bir kırılım gibi, üçgen gibi düşün. Şuradan. Şimdi şu üçgenin Grafiği sıfırla. Üçgenin içinde şu küçük on beş dakikalık üçgendeki gibi bu da pat diye aşağı kırarsa bu da demektir ki düşüş yönlü trend devam edecek piyasalarda demektir. Herkese geçmiş olsun. Oo. Bu da tarihe bir not. B T C notu.